Arkadaşlar geldiği için şimdiden çok özür dilerim.
Oturması ikimizin çözeceği
Hem de çok özür dilerim arkadaşlar.
Asistan.
Kızım hadi gelir misin, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Ne oldu anne? Kızım sadece bir şey diyecektim. O da şu. Sana bakıcı tuttum. O yüzden biraz olsa bile bu bakıcılık biraz değişik olabilir. Ama bu bakıcı çok tatlı bakıcı. Yani hiç korkma. Anne ben bakıcıyı kabul etmiyorum. Heh. Kızım ne demek kabul etmiyorum? Ben bakıcı olacak dediysem olacak. İyi tamam anne. Tamam kızım ben gidiyorum. Hadi gel öpeyim. Bay bay. İyi bay bay anne. Ay. Anne ben hep böyle kalamıyorum ya. Ay ben ne yapayım? Aa kızım dur. Ay. Ay ne yapayım ya? Bir şey unuttum kızım. Ne oldu anne? Kardeşin nerede? O da odamda. Tamam onu çağır da ben şey yapacağım. Çünkü onu da alacağım, anasını da bırakacağım. Ha tamam anne. Onun kursu vardı. Kardeşimi çağırıp geliyorum. Kardeşim. Evet Allah geliyorum.
ABC deterjanın sunduğu içeride devam ediyor.
Ah, anne ne oldu? Tatlım biliyorsun senin ana sınıfı kursun var. O yüzden seni oraya bırakacağım. Yaşasın. Kızım bay bay. Bay bay anne. Oh, sırf şirinlik yapıyorum ama şirinlik yapacak da bir nedenim yok ki. Oh. Pek sevmiyorum bakıcıya. Ding dong, ding dong. Kim geldi böyle ya?
Neden kardeşim?
Ben... Merhaba tatlım. Ben yeni bakıcın. Ha, tamam. Benimle fazla ilgilenmesen iyi edersin. Benim ters yanım çok kötü çünkü.
Nasıl geri ödeyeceksin şimdi? 3 ay sonra ödeyecek.
Her kız da böyle de ya.
0.99'dan başlayan faiz oranlarıyla kredi ödemeye kal 3 ay sonra
Arkadaşlar gene ses geldi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar ses gitti. Tatlım, iş listesi nerede yazıyor? Ben nereden bileyim? Annem sana söylemedi mi? Hayır, istersen onu arayayım. Ara. Beni ilgilendirmez. Tamam. Biraz kızgın bir kız. Yani çocukmuş. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Lütfen kötü yorum yazmayın bunun hakkında. Ah, tamam. Hala çalıyor. Alo. Alo efendim. Listeyi nereye koydunuz? Kızımın yatağın altında. Ha, teşekkürler. Çok teşekkürler. Bye bye. Bye bye. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Hemen kızımın yatağın altına gideceğiz. Tatlım senin yatağın neresi? Bu yeşil, işte bu siyah uzun siyah. Gerçekten çok büyük bir yatağın varmış. Kardeşimle birlikte burada yatıyoruz. Ha, tamam. Yatağın altına liste olacakmış. Ay tamam al bakalım. Arkadaşlar bu arada arada sırada mesaj gelebilirse size, onun için çok özür dilerim. Ah işte buradaymış. Yataktan aldım. Okuyorum. Belki mutfakta otururum. Okurum ben. Okuyorum. Okuyayım ne be. Ay diyemedim. Mutfakta okurum ben. Şöyle. Ay, heh, tamam. Ne kadar da gıcık bir bakıcı. En iyisi arkadaşlarımı çağırmak. Telefon nerede? Annemin telefonu burada bir yerde ama. Ev telefonu nerede? Bakıcı gene bir yere saklamışlar. Bakıcı abla. Bakıcı abla. Benim adım Bakıcı abla değil. Adım Sakız. O zaman Sakız abla derim. Sakız abla. Ev telefonu gördün mü tatlım? Annem bunu kullanmana izin vermezdi. Anneme ara sor. Tamam. Ah açtı. Ne oldu bakıcı? Efendim kızınıza ev telefonu verebilir miyim? Tabii ki de her gün verebilirsiniz. Ondan hep oyun oynuyor. Ha, tamam o zaman teşekkürler. Beni her gün aramayın artık yeter. Tamam efendim çok özür dilerim. O telefon fırladı. Tamam ev telefonu hemen getiriyorum sana. Gidebilirsin. Yanlış yere gitmiş. Al işte şuraya yere koydum. Yaşasın. Ben uzandayım tamam mı? Benim için ama. Gittim gittim gittim. Ay. <laughs> Çok tatlı. Her neyse ben şu listeyi alayım. Liste de burada. Tamam diyor ki yerleri cilala, yerleri cilala. Yerleri sil yani o anlamda. Tamam cilaya bir bakayım. Ya da sonra yaparım. Yani sonuçta pek gerekmiyor. Ben burada biraz bekleyeyim. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şöyle.
Hoppa. İşte telefon. Şimdi balon neydi o kızın adı ya? Ha, Birdland. Ha, Birdland arayayım. Ne böyle ya? Ne biçim? Resmen remix şarkı. Açtım. Acaba kim bu mu? Ay, açtım. Alo, buyurun efendim. Ben pizzacı. Alo efendim. Pizzacı mı? Pizzacı da ne böyle? Tıt. Kapattı. Zaten böyle müşterilerden nefret ederim. Bu galiba. Beni seviyor musun? Bana gerçeği söyle. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Kapat lan kadın. Ay. Ve yarım saat boyunca aynı şeyi yapar ve en sonunda bulur. Bu galiba. Alo, kimsiniz? Aa, Karamel teyze sen misin? Benek sen misin? Karamel teyze, çikolata bize gelebilir mi? Evet tatlı, tabii ki de. Tamam o zaman yaşasın, sağ olun. Burada evde annem var, merak etmeyin. Tamam tatlım. Yaşasın. Mutlu, mutlu, mutlu. Mutlu. Çikolatayı deme o kızın adı. Ben karamel mi dedim demin? Hatırlamıyorum. Her neyse boş ver. Şimdi de Birdland'i davet edeyim. Birdland, Birdland, Birdland galiba bu. Bu okumayı bilmiyorum ki. Tıkladım, tıkladım. Tıklayamıyorum. Tıkla, tıkla, tıkla. Aa, tıkladım. Alo, Benek'cim sensin. Biliyorum. Bugün zaten Birdland senin yanına gelmek istiyordu. İzin veriyorum. Yuppi! Daha bir şey demeden oldu. Bay bay. Yapımida, parıltı teyze de izin verdi. Battımida, la de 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 battımida. Daha kelimeleri bilmediğim için söylemiyorum. Ben şu telefonu alayım da. Bakıcı da fark etmeden odama gideyim. Şu an çünkü koridordayım. Ay, ah. Takla atıyorum be. Sakız abla, sakız abla, sakız abla.
Ne oldu tatlım? Sakız ama ben çok acıktım. Zaten listede yazıyordu. Bekle beni. Bekle beni. <laughs> Çok konuşma Sakız ablacık. Çenen düşer. Efendim tatlım, duyamadım. Yok, hiçbir şey demedim ben. Tamam. Bu ne biçim abla be? Her şeyi de duyuyor. Tekrardan anlayamadım. Boş ver, anlama. İyi tamam. Biraz sinirli bir kız değil mi? Ben de aynı fikir. Sinirli değilim. Gıcım. <laughs> Aslında gıcık da değilim. Ve benek yemeğini yer. Bitti. Sen tatlım. Sen git ellerini yıka, ben kapıda da bak. Ding dong. Ding dong. Al ben bakarım. Hayır ben bakacağım. Çekil yanından. Ay. Al çikolata ve böğürtlenli sana girebilirsiniz. Ya ne yapalım, annemiz biraz konuştuk da bir şeyler falan almamızı söylediler ama biz de almadık. Aynen o da konuştu. Hadi içeri girelim. İyi tamam. Ay, girebilsek tabii.